Merhaba, bugün Roblox e, hesap vereceğim. İlk yorum yapan kişiye. Ama abone olup like atma şartıyla. Videoyu beğenin, like atın. İlk yorum yapana e, şeyi vereceğim. Hesabı vereceğim. Bir tane daha hesabım var. Onu başka videoda vereceğim. Hesaptaki eşyaları göstereyim. Şimdi. Oynamıyorum çünkü artık. Bakın. Bu böyle karakter var. E, şöyle noob var falan. Böyle var. Böyle. Bunun maskesi de var beyaz. Böyle. Böyle Fenerbahçeli. Böyle. E, ondan sonra şunlar şapkalar var daha. E, böyle. Çok yok ama. Bunlar var. E, şey emoji çok yok. Almadım çünkü. Şu var bir tek. Ondan sonra animasyonlar var. Bir, bir dakika. Hı, geldim. Bu animasyon var. Şu şey toy animasyon var. Bir de şu animasyon var. Bedava zaten. Bunlar var işte. E, bir de o bir tane oyun var eskiden. Oynuyordum. Onda premium almış. Evet bu. Göstereyim neler olduğunu. Premium ayrıca bir şey daha var. Ses tamamen sıfırlayayım. Çok ses gelmesin. Evet. Ee, ne var? Ne olmuş buraya? Bembeyaz oldu. Oyun gitti galiba. Bilmiyorum. Ee, arabalardan işte premium bütün arabalar açık. Limuzin falan var. Ee, bir tane araba alayım. Şu var bir de. Mesela bunu alayım. Ee, bu aslında renk yapmak bir ara sanki paralıydı ama. Maksimum hızım iki yüz şöyle. De telefonda çok hızlı gitmiyor. Ya gidiyor da gözükmüyor şeyde. Evler falan var işte. Yani bu kadar. Güle güle. Ee, ama söylediğim gibi hem videoyu beğenin hem like atın. Bir dahaki bir tane daha video olacak bunun gibi, bir tane daha Roblox hesabı. O da çok iyi değil ama onda da birazcık Robux'lu karakter var. Görüşürüz. İlk yorum yapan kişiye bu hesabı veriyorum. Güle güle.